Şimdi C N C router'da kontraplaklarımızı keseceğiz. Kontraplaklarımız bu şekilde. on iki milim kalınlığında. Şimdilik iki tane keseceğiz. C N C router.
Şimdi daraltmalı yapalım. kırka on beş. Tamam. Yok, bunu saat yönü tersine keseceğiz. Ondan sonra bu bitti. Akım yolunu kaydedelim. Geri gelelim. F nerede? Şurada. Hmm, geri gelelim. Neyi gelelim? Şuraya B var mı diyoruz. Yok mu ki? Ha, bir saat sonra gelsin. Şurada arkadaşlar şey yapacağız. Aha, bu da şey olmuş.
Herkese selam, merhaba arkadaşlar. Bugünkü e, işlerimiz e, mobilya kaplamaları, yan kaplamaları yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu e, hemen bir anda bir günde olmuyor. İşte zamanımız da az olduğu için haftada bir gün çalışabiliyoruz cumartesi günleri. Peyderpey yapmaya çalışıyoruz ve ben de e, size bunları anlatmaya çalışıyorum. Nasıl yaptığımı, ne, hangi yollarda ilerlediğimi. Bu e, bir minibüs olduğu için etrafı iki tarafı da camlı. Camlı olunca işte buralara şu kontraplağın komple ben C N C router'da kestirdim bunları. Bu on iki milimlik bir kontra, marin kontraplak. Camı tam şey yapacak şekilde, açacak şekilde e, kontraplağı C N C router'da oydurdum, kestirdim. Burada da aynı şekilde. Karşı tarafta aynı şekilde. Şu tarafa benim buzdolabım geleceği için burası kapalı. Buraya da dolap gelecek. Yukarılara dolap gelecek. Bunları bu şekil verdim ama yani ee, nasıl içini yapacağımızı daha karar veremedim. Hani önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu iç tarafını nasıl kapatacağız? Onu daha şey yapmadık. Daha karar vermedim. Ee, amacımız işte şu alt tarafı kapattık. Burayı üç e, aşamalı şekilde alt taraf, ortası, üstü üç aşamalı şekilde kapatmak. Bunun üzerine de e, küçük dolaplardan gelebilir. Hem alt, buradaki dolapların alt zemini olarak da düşünebilirsiniz. Şuradan itibaren de e, şey gelecek. Hmm, lambiri döşemesi gelecek. Ve duş tuvaletin ön tarafının da e, şöyle geç istersen abi. Yani daha öncesinden duş tuvalet videomu izlediyseniz burada bir tane demir profilim vardı. Bir tane de burada benim demir profilim vardı. Bunu da aynı şekilde C N C router'da e, bu şekilde kestirdim.
Burayı da bu şekilde kestirdim. Zaten buraları bu şekilde bırakmamın bir amacı var. Şu bölümü kapatacağım. Şuradan böyle mobilyamız şöyle dönecek. Sonra böyle gelecek. Şurayı daha böyle ferah e, halinde olması için e, bu bu şekilde duş tuvaleti kapısını da bu şekilde oluşturmaya başladık. Kapının ebatları bu. Burası işte yetmiş santim civarında. Kapak, tuvaletin kapısı da şu olacak. Şöyle göstereyim. Kapağımız bu. Bunu bu şekilde koyacağız buraya. Tuvaletimizin kapağı bu olacak. Şu şekilde açılıp kapanacak. Bakalım da işlemler devam ediyor. Yavaş yavaş ortaya bir şeyler çıkacak. Ee, şu kısımları da gördüğünüz gibi bunlar zaten minibüs olduğu için bunları vardı. Daha öncesinden e, havalandırma menfezlerini işte döşeme olarak altlık yapmışlar. Bu şekilde vardı. Ben onları hiç sökmedim. Yani yapılmış hali bu. Bu şekilde kapattık. Şurayı da boş bıraktım özellikle. Şuraya içine bir led aydınlatma ile gizli bir e, loş aydınlatma yapmayı planlıyorum. Şuralar dolap gelir. Altına camın önüne doğru bir loş aydınlatma düşünüyorum. Ee, şu tarafa geçer misin tabii? Şu klima ünitesini nasıl kapatacağımı kısaca anlatayım. Burada bizim bir klima ünitemiz var biliyorsunuz ki. Bu e, aslında bir başa bela yani bunu kapatması. Onun kapatmasını da şimdilik hani kafamdaki planı e, anlatmaya çalışırsam buradan karşılıklı beşe beş veya işte e, beşe on karşılıklı e, kereste ve karşılıklı, karşılıklı bir tane iki tane veya kereste atacağız. Yine buradan da karşıya atacağız. Ondan sonra şu şekilde kapatmış olacağız. Buradan da üzerinde yine yukarı tavana da bir tane beşe beş kereste atacağız. Sonra kontraplakla kapatmış olacağız. Ee, tabii bunu yaptık yaptıkça yaptıkça ben bunları paylaşacağım. Burada köşeleri de e, ben bir freze aleti aldım. Şöyle yuvarlatılmış köşeler e, yapmaya çalışıyorum. E, istersen kullandığımız aletleri de ben bir şey yapayım, tanıtayım size. E, bir de dönüşlerde kullandığımız e, şu parçayı tanıtmak istiyorum size. Bu da köşe dönüş parçası. E, alüminyum bir parça. Gene e, tahtamızın kontraplağımızın köşesine Şu şekilde geçire, geçirerek ondan sonra buraya da bir tahta, şuradan şuradan bir şey yapalım, bu taraftan şöyle göstereyim. Heh. Mesela şimdi buradan geldi taht kontrplağımız, buraya döneceğiz. Bu parçayı koyarak şunu da şöyle açayım, daha net gözüksün. Bunun şeyi var, kaplaması. Mesela şu şekilde parlak bir alüminyum bir dönüş olur. Hem de köşe, sivri köşelerden kurtulmuş oluyorsunuz. Buraya da bir kontraplak. Buradan dönüşü, buradan geldik, buradan döndük. Yani dönüşü sağlamak için çok güzel bir sistem oluyor. Bunu ben e, Star Alüminyum e, Duzulu'da yerleri bu şekilde gösterebilirsem. Hı. Burası on iki milimlik kontraplak girecek şekilde. E, burası oyuk. Bu tarafta yine on iki milim. En fazla on iki milimlik kontra. Yani bunun belki ebatları vardır da siz hangi tip kontraplak kullanıyorsanız ona göre alabilirsiniz. Yani bu, bu da e, çok kullanışlı bir e, dönüş. Star, Star Alüminyum'dan temin edebilirsiniz bunu da. Duzulu'da yerleri. Yani altı metrelik boylar halinde satılıyor. Ben altmış liraya mı ne yetmiş liraya mı ne almıştım altı metreliği. Bol bol kullanabilirsiniz yani. Bayağı da uygun bir şey. Ee, bu da kontraplağımızı buraya çakmış bulunduk. Kontraplağımızı çakmış bulunuyoruz burada. Dediğim gibi gene bir, iki, üç kademe halinde kontraplaklarımızı döşüyoruz. Sonrasında tabi burada vida yerlerimiz falan her yerimiz gözüküyor ama bunlar tabi ben hepsini söküp kontraplakları kaplat, kaplatmaya çalışacağım. Membran veya işte lamine kaplama yaptırmak istiyorum. Onu araştırıyorum. Ee, kontraplaklarımın üzerlerini kaplayacağız. Lamine veya işte membran kaplama falan yapmak istiyoruz. Pürüzsüz bir yüzey olması için. Evet arkadaşlar, mobilyalarımızı yaparken ki kullandığım alet ve edevatları e, size ufaktan tanıtmak istiyorum. Şu daire testere. Bu daire testere e, düz bir şekilde kontraplaklarımızı kesip çıkarmamıza yarıyor. Degobajı hiç göstermeyeceğim bile. Degobajı zaten olmazsa olmaz. Degobajla istediğiniz şekilde e, kesebiliyorsunuz. Ama tabii düz keserken şey e, tam düz kesilmiyor. Ama bu daire testereyle şey gibi, hani sanki bir marangozun tezgahındaki bir tezgah e, testere gibi çıkartıyor. O güzel bir alet. Şunu zaten Daha öncesinden de size bahsetmiştim. Buna da çok amaçlı alet diyorlar. Burası titreşimli olarak çalışıyor ve hani mesela şuradan göstereyim. Tahtanızın işte ortasında bir delik açacaksınız. O şeyle, şu çok amaçlı aletle şu şekilde açabiliyorsunuz. Çok rahat. Yani bu da çok kullanışlı. Yani minibüsü içini temizlerken metal kısma yapışmış silikonları falan, e, falan çıkartmak için de kullanılıyor. Hatta e, alçıpan kesmek için de kullandım ben bunu. Gayet kullanışlı, süresi titreşerek çalışıyor. Çok amaçlı alet diye geçiyor internetten bakarsanız. Köşeleri pah kırmak için de şunu aldım en son olarak da bugün ilk defa kullandım. Bu da freze makinesi. Bunu Koçtaş'ın internet sitesinden aldım. üç yüz, üç yüz yirmi lira oradaki fiyatı. Bu da köşeleri köşeleri işte şu şekilde yumuşatmak, pah kırmak için şu alet e, uçları var. Bunlar da ayrı satılıyor. Makinenin haricinde alıyorsunuz. Ben de bunu işte n on bir nokta com'dan aldım. yüz yirmi lira bu setin fiyatı. İşte burada çeşitli şekiller var. Köşeyi nasıl e, çıkarmak istiyorsanız köşeleri ona göre buradan uçları kullanabiliyorsunuz. Yani e, karavanda karavan yaparken kullanmak, kullanacağınız aletler de matkap, dekopaj, taş e, motoru. E, bunlar da mobilya kısmında, mobilya kısmını kendiniz yapmak istiyorsanız, düzgün bir e, işçilik çıkarmak istiyorsanız e, işte daire testere, freze, köşeler için yuvarlatmak için freze makinesi, e, işte çok amaçlı alet, titreşimle çalışan, ortayı delmek için veya işte aracın kasasına yapışan şeyleri, pislikleri çıkartmak için bayağı kullanışlı. Tabii ki olmazsa olmaz işkence. Mobilyaları önce sabitleyip işte daire testleriyle kesiliyor. İşte kullandığımız aletler ee, gö neydi?
Gönye.
Gönye. <laughs> Unutuyorum, kafa gidiyor video çekerken bazı şeyleri unutuyorum. Kusura bakmayın. Bu beşe beş ee, keresi dediğinde bu. Mesela şunun normal köşesi bu şekilde sert bir köşe. Ama frezeyle geçilmiş köşesi de şöyle yumuşak.
Yani yumuşak geçişler olduğu zaman karavanın içinde yani kafanız çarpar, su çarpar veya işte görsel olarak çok yumuşak bir zemin elde etmiş oluyor. Bugün bunları yapmaya çalıştık. Ufak tefek tahtamızı kestik. İşte monteledik. Ee, geçen hafta ben C N C'de duş tuvaletin işte, e, kapı çerçevesini kestirdim. Camları kestirdim. Onları taktık. Biraz yavaş ilerliyoruz. Bugün de hava yağmurlu. Bütün hafta boyunca güneşliydi. Bugün yağmurlu. Birazcık işimize engel oldu. Çok önemli değil. Yağ, yağmurun yağması iyi bir şey. Barajlarımızın olması için. Bugünkü yaptığımız işler bunlar. Takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bir sorunuz olursa da yorumlardan yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Herkese kolaylıklar dilerim.